Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Emanet dizisi yeni bölümden gelen özel kareleri sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Emanet dizisi muhteşem bölümleriyle devam ediyor. Birbirinden güzel sahneleriyle herkesi hayran bırakan Emanet dizi çekimleri hızla devam ediyor arkadaşlar. Emanet dizisinin 119. bölümde nikah baş tuttu arkadaşlar. Yaman ve Seher'in mutluluğu herkesi hayran bıraktı. Güzellikleriyle düğüne güzellik katan başarılı oyuncularımızın muhteşem yakışıklı görüntüleri herkesi sevindirdi. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.